Hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden, yani atış hareketlerinden devam ediyoruz. İlk önce serbest düşme yapmıştık. Daha sonra düşey atış yaptık. Ve şu an yatay atış ve eğik atışla devam edeceğiz. Haydi devam edelim o zaman. Evet, yatay atış hareketi aynı serbest düşmeye benziyor. Formülleri çok kolay yapıştırıp geçeceğim ama serbest düşmeyi bildikten sonra gerisi cidden Şam'da kayısı diyorum. İlk önce yatay atışta bir Vx hızıyla atıyorum. Bu Vx hızı nereye gidersem gideyim hiç değişmiyor. Burada da aynı Vx hızına sahibim. Aha, burada da aynı Vx hızına sahibim. Vesaire vesaire dedim. Peki tabana vardığımda da aynı Vx hızı var. Peki beni aşağıya götüren kim var? Vy hızı var. İlk başta hızı 0, yani serbest düşme mantığıyla başlayacağım. Serbest düşmede h eşittir 1 bölü 2 gt kare, yani sizin hatırlayacağınız gibi neydi? 5t kare, 1 bölü 2 g t kare yazdım, geçtim. Hadi 5t kareyi yazayım. G'ye 10 diyorduk ya. Ne olur ne olmaz hatırlamadım hocam ben bunu diyen arkadaşlar için yazmak istedim. Devam ettim. Peki yere çarpma hızı diyeceğiz ama önce onun şuradaki y bileşenine bakacağız. Y bileşeni serbest düşme demiştik. O yüzden Vy'yi yazarken serbest düşme gibi G çarpı T, yani göz formülü dedik. Yerine 10'u koydum, 10 çarpı T deyip yapabiliyormuşum. Yere çarpma hızı X bileşeni ile Y bileşeninin bileşkesinden çıkıyor. Ya da hatırlamayanlar için Pisagor bağıntısıyla, yani V kare eşittir VY'nin karesi artı Vx'in karesiyle çıkıyor ama bence buna çok da fazla girmeyeceğim. Evet, devam. Peki buraya kadar tamam. Yere çarpma hızı için Y bileşeni için zamansız hız denklemi yapabiliyorsunuz. VY'nin karesi 2GH diye gayet de güzel yazabiliyormuşum. Bir de şuradaki menzil var. Beni oradaki menzilde kim hareket ettiriyor? Tabii ki yatay hız bileşeni hareket ettiriyor. O zaman Vx çarpı T deyip buradaki menzilde çok rahat bulabiliyormuşum diyeceğim. Hız zaman grafiği için hız zaman grafiklerinde bakın Vx'in altında kalan alan size menzili, yani yatayda aldığı yolu, Vy'nin altında kalan alansa maksimum yüksekliği ya da atıldığı yüksekliği verir diyecekmişim.
Aynı serbest düşme gibi olduğu için birer saniye aralıklarla kontrol edersek bakın burada V0 hızı var. V0 hızı ne yaparsam yapayım hep aynıdır. Hep aynı, hep aynı. Buradaki V0 hep aynı. Peki bizi değiştiren ne var? Bizi değiştiren işte serbest düşme gibi ise 5, 15, 25 kuralıyla işte şuradaki hızlar. Birinci saniyede hızım ne yapar? Düşeydeki hızım 10 yapar. İkinci saniyede hızım ne yaptı? 20 yapar. Devam. 20. Sonraki hızım 30 dedim. Sonraki hızım 40. Bakın aynı serbest düşme, sadece V0'dan dolayı, daha doğrusu x bileşenimden dolayı ne yapıyorum? Yatayda da yol almış oluyorum, o kadar. Yüksekliğe bakarsak serbest düşme gibi dediğim için 5, 15, 25, 35, 45 kuralı aynen var. Birer saniyelik aralıklarla incelediğim için burada aldığım yol 1 saniyede x kadarsa burada aldığım yol x kadar, burada x kadar, burada x kadar, burada x kadar şeklinde yazabiliyormuşum diyeceğim. Basit bir örnekle hemen devam etmek istiyorum. 45 metre yükseklikten atılan bir cisim yatayda 120 metre yol aldıktan sonra yere çarpıyor. Yere çarpma hızı nedir? Önce serbest düşmeyi hatırlarsanız ne diyeyim? Şuradan 45 olduğu için 5, 15, 25 derseniz 45 metre, yani 3 saniyede yere düştüğünü söyleyebiliyormuşum. Madem 3 saniyede yere düşüyorsa o zaman düşey hız bileşenini G çarpı T'den, yani VY'yi bulmuş oluyorum. G çarpı T'den G'si 10, T'si 3, 30 diye buldum. Ben şuraya tekrar yazıyorum 30 diye. Peki bunda sorun yok. Düşey bileşen tamam. Yatay bileşen nasıl? Yatay bileşeni de menzilden bulabilirim. Bakın menzil x eşittir Vx çarpı t idi. Menzilim var 120. Vx'i bilmiyorum. Ama süreyi az önce buldum 3 diye. Buradan da Vx'im 40 çıkıyormuş. Yani buradan da ne yapar? 40 yapar. Vx'i hemen buraya çizdim. Aha şuradaki hız bileşenim de 40'tı. Bize yere çarpma hızı diyorsa lütfen bunun bileşkesini alın. Aralarındaki açı 90 derece, 30, 40, 50 yapar. Yere çarpma hızı. Hemen yapıştırdım, geçtim. Neredeymiş? Çorum dedim. Geçiyorum.
Evet, sonraki soru x'ler y'ler var ama şuradaki 30'da 50 ne kadar da tatlı gözüküyor. Bakın yatayda 30 varsa kesinlikle yatay hız bileşeni 30'dur. Ay ne güzel. 50'yi de görünce şuradaki hız bileşenine 40 demeden yapamıyorum. 40 düşey hızı biliyorsam şuradaki sıfırı atarsınız. Süreyi bulmuş olursunuz 4 saniye diye. 4 saniye ise h'ım 5, 15, 25, 35 dedim. Toplarsanız ne yapıyor? 5, 15, 25'ten h'ımı buldum. 80 dedim. Hocam menzili bulmuyorum. Menzil de bulurum. Neydi? V0 yani Vx çarpı T. Şusunu biliyorum. 30 süreyi biliyorum. T, X eşittir 120 metredir. Bu da bu kadar kolaymış dedim ve geçtim. Benzer bir soru tarzı yine H'ı soruyor. Ay o kadar basit ki anlatamam. Şuradaki menzilini biliyor muyum? Menzil. Menzil buydu. X dedik. Vx çarpı T. Menzilim 30 metre. Vx'im biliyorum 10. O zaman süreyi biliyorum 3 saniye. Ay bu o zaman bitti. 3 saniyede ne yaparım? 5, 15, 25'ten toparlarsanız 45 diye H'ı yapıştırırım. 5, 15, 25'e toplarsanız 45 diye buluyormuşum. Bu kadar kolay. Evet, sıradaki soru H'lar var yine. Burada süre bulabilir miyim? Bulurum vallahi. Bakın L 4H'tan bırakılıyorsa ne demiştik serbest düşmede? H'ın karekökü süreyi verir. 4H'tan bırakılan karekökü yani 2T süresi vardır dedik. Devam. 9H'tan bırakılan karekökü o zaman süresi 3T'dir dedik. Bundan sonrası artık oran buran şuran yapmak. V1 ne kadar yol gitmiş menzil olarak? 3x, x, 4x. 4x gitmiş. Hızı ne? V1. Süresi ne? 3T. Aynı mantık, ne yapacağım? L'ye bakacağım. Gittiği yol yol değil onun ama 3x kadar yol gitmiş. Sonra demiş V2 hızım var demiş. Süresi de 2T mi demiş. Bundan sonra oran buran dedik. Ay hemen sadeleştiriyorum. X'ler gidiyor. T'ler gidiyor. Şu 2'yi karşıya, şu 3'ü aşağıya. İçler dışlar çarpımı. Cevap 8 bölü 9 diye çıkıyormuş. V1 bölü V2 oranı.
Evet, en sık karşılaşılan ve zor olduğu düşünülen sorulardan birisi. Ama bu tarz sorularda hatta bazen nedir onun adı, eğik düzlem üzerinden atılan cisimler var. Kural hep aynı. Yapacağınız şey h eşittir 5t kare formülü. Bir bunu yazacaksınız. Bir de menzili x eşittir v0 çarpı t diye yazacaksınız. Bunları yazdıktan sonrası kolay. Önce h için bakıyorum. Ben bir merdiven basamağı indiğimde aldığım yol 0.25. Ama kaç basamak indiğini bilmiyorum. O yüzden n basamak inerse h yerine 0.25 çarpı n yazarım. Evet, onu da neye eşitleyeceğim? 5t kareye eşitleyeceğim. İşte birincisini yazdım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Yatayda ne kadar yol gidiyor? Eğer bir basamak inseydim 0,2. Ama kaç basamak gidiyorum bilmiyorum. N basamak indim dedim. O yüzden çarpı n yazdım x yerine. V0 hızını biliyor muyum? Biliyorum. 4. Süresi de t. Bakın ikincisini de yazdım. Bundan sonra oranlarsanız eğer t kare t gitti. N'ler gitsin. 25 ile 0,2, 0,25 ile bunu sadeleştirirsem burada 5, burada 4 olur. 5'ler 5'i, 4'ler 4'ü, t eşittir 1 diye sonuç buldum. Sonrasını yaparken herhangi birini kullanmanız yeter. 0,2 çarpı n eşittir 4 çarpı 1, 0,2'ye bölerseniz 40 bölü 2'den 20. basamağa düşer diyeceğim. Denizli deyip geçeceğim. Soru tarzı ne kadar zor bile gözükse sadece şu iki formül bana her şeyi bitiriyor. Yapacak da bir şey kalmıyor zaten. Ve bunun arkasından eğik atış diyeceğim. Eğik atışta arkadaşlar önce atılan hız ve sıfır hızını şu şekilde bir göstereyim. Eğer ki hız veriliyorsa yapmanız gereken en önemli şey bileşenlerine mutlaka ayırın. Şuradaki hız bileşenlerine X ve Y bileşenlerine ayırın. Kim nereyi hareket ettiriyor ona bakmanız gerekiyor. Beni düşeyde yani yukarı ve aşağıda hareket ettiren hız bileşeni V0Y'dir. O zaman H'ı V0y çarpı t eksi 1 bölü 2 gt kare formülüyle yapabileceğim gibi h eşittir 1 bölü 2 gt kare, yani aşağıya düşerken serbest düşme yapıyormuş gibi de ne yapıyorum? Yazabiliyorum. Daha sonra yukarıya t sürede çıkıyorsa aşağıya da t sürede iner. Bunu da unutmayacağım. Ve yukarıdan itibaren yine 5, 15, 25 kuralını aynen uygulayabiliyorum. Bunun dışında V0x bileşeni hiç değişmez. Ama V0y bileşeni serbest düşmedeki gibi göz formülüyle ne yaparsınız? Yazabilirsiniz. Yine menzil kısmına geldiğinizde menzil x eşittir. Ne yapıyordum ben? V0x hızıyla gidiyor ama uçuş hızı lazım. Uçuş hızı dediğimiz t kadar sürede çıktı, t kadar sürede indiği için 2t yazılır. Ve menzilini de bu şekilde bulabiliyormuşsunuz. Burada eğer ki şöyle bir soruyla karşılaşırsanız hızla ivmenin birbirine dik olduğu yer neresidir derse tepe noktasıdır dersiniz. Bakın hız ve ivmenin birbirine dik olduğu, ivme dediğimiz şey burada yer çekimi ivmesidir. Birbirine dik olduğu yer tepe noktasıdır. Kinetik enerjinin minimum olduğu yer yine tepe noktasıdır. Kinetik enerjinin minimum olduğu yerdir. Ben bazen kandırmak için bu cismin kinetik enerjisi nerede sıfırdır diyorum. Hemen arkadaşım şuradaki V0x'i unutuyor. Bana da diyor ki hocam tepe noktasında minimumdur. Sıfırdır. Kinetik enerji hiçbir zaman sıfır olmuyor burada. Haberin olsun dostum dedim. Hadi devam ettim. Evet. Eğik atışın güzel tarafı bakın açılar verildi mi? 37 mi veriliyor? 53 mi veriliyor? Vay vay vay. Daha önceki videoları hatırlıyorsanız arkadaşım. Bak 37 derece var, 53 var. 37'yi 53'ü gördük mü ne yapıyorduk? 37'nin olduğu taraf 4'ün katı. 53'ün olduğu taraf 3'ün katı. Şu 100 de 5'in katıdır. Yani bu 3, 4, 5 üçgenidir. Bileşenlerine ayırırsanız o zaman burası 80. Aha tepesi de o zaman ne yapar? 60 olur. Şunun 100 olduğu için.
Uçuş süresi bulunurken dikkat edeceğiniz şey şuydu. Şuradaki hız bileşeninde 0 atıyorsun. 6 saniye yukarıda, 6 saniye aşağıda. Toplam uçuş süresi 12 saniyedir dedim. Çıkabileceğim maksimum yükseklik dedik ya, tepeden başlama koşuluyla 5, 15, 25 kuralını kullanırsın. Bakın ben yazayım şuraya, 6 saniye olduğu için 6 tane yazacağım. 1, 2, 3, 4, 45, 55, bakalım 3, 6 oldu. Şuradaki sayıları topladığınızda 180 metre diye maksimum yüksekliği bulursunuz. 7. saniyede yerden yüksekliği derse 6. saniyede zaten tepe noktasındadır. 7. saniyede ne yapar? 1 iner. Yani şu kadar tepeden başlamak üzere 5-15 kullanıyorsam 5 metre aşağıya iner. 180'den 5 çıkarırsanız o zaman cevabı 175 diye bulurmuşum. Bu da bana D şıkkını verdi. Ve son kısmı, özellikle menzili sonraya bıraktım. Menzil için bir formül görüyorsunuz. Neydi? Yatay hızına bakacaktım. 80. Toplam sürem 12. 80 çarpı 12'den 960 metre diye de menzilini bulurmuşum dedim. Geçtim. Yine aynı tarz soru 37 gördüm mü ne kadar seviniyorum anlatamam. Çünkü şu tepedeki 40 sa yatay hızının 40 olduğunu söylüyor. Şuraya 40'ı yapıştırdım. 37'nin olduğu yer 40 sa diğeri %100 30'dur. 30 40. O zaman V0 hızı da 50 yapar. Şu bileşeni 30. Şu bileşeni 40. O zaman sonuç 50 yapıyormuş şöyle. Şurayı hemen V0'a 50 diye yazıyorum. H max'ı soruyorsa önce süreden gideyim. Şunun sıfırını atarsanız 3 saniye tepe noktasına çıkış, 3 saniye iniştir. O zaman uçuş süresi 6 saniye yapar. H max'ı da 5, 15, 25 yazıp 5, 15, 25 ne yapıyor? 45 metre diye bulursunuz.
Ve menzil uzaklığı, menzilde 40 ile gidiyordum. 6 saniye toplam süre 240 metrede menzili çıkıyor diyeceğim ve geçeceğim. Şimdi eğik düzlemde özellikle özel durumlar var dikkat etmeniz gereken. Bunlardan birincisi, eğer ki maksimum menzille atmak istiyorsanız, menzilinizin maksimum olmasını istiyorsanız 45 derecelik açıyla atmak zorundasınız. Bana başka artısı ne dersen, aha yüksekliğim h kadarsa menzili kesinlikle bunun 4 katıdır. 4h kadardır. Bu sanki geometride 15, 75, 90 üçgenine benziyor. H'a 4h durumu vardır dedim. Evet, geldik. Eğer ki ilk atış yapıyorsan aynı hızda ve açılar birbirini 90'a tamamlayacak şekilde atış hareketi yapıyorsan kesinlikle her iki atışın da menzili, yani yatayda aldığı yolları aynıdır dersin. Dikkat etmeye gerek var. Bir de silahla atış yapıyorsan, silahla atış yaptığımda hedef aldığım noktadan cismin düşüşüne bakarsın. Eğer tam tepe noktasına geliyorsa, bu tepe noktasına olan uzaklığı h kadarsa maksimum yüksekliği de kesinlikle h kadardır. Hedef aldığı nokta önemli dedim. Yine hedef aldığım yer tam attığım cismin düştüğü yerin dibine geliyorsa. Bayağı kelime biraz şey oldu. Ama aynen söylediğim gibi sayın arkadaşım. Hedef aldığım yer K noktası. Cismi attığımda K'nın tam dibine düşüyorsa. Kelime tam. Ben hocam buradan H kadarsa menzilim bunun 4'te 1'i kadardır. Yine 15, 75, 90 üçgenine benziyor diyeceğim. Dikkat edecekmişim. Bunların soruları da karşıma gelecek. Yine özel durum, ay en sevdiklerimden, aynı yükseklikten, aynı hızlarla ama farklı şekillerde atılan cisimlerin yere çarpma hızları kesinlikle eşittir. Tekrar ediyorum, aynı yükseklikten, aynı hızla farklı şekilde atılan cisimlerin yere çarpma hızları eşittir dedim ve devam ediyorum.
En son özel durumum buydu. Evet, geldim. Hadi bir iki tane de soru yapalım artık. Eğik atışı da tamamen kapatalım. O noktasından demiş V0 hızla atılan cisim. K noktasına nişan alınmış ama L noktasına düşmüş. KL 80 ise demiş. Burası 80 ise kuralım neydi? Şuranın 4'te 1'i olduğuydu. Yani 20 yapar. Tamam. Ben bu atışı şöyle bir daha çizeceğim. Biraz büyük çizeceğim ama affınıza sığınarak, çünkü görmüyorum artık, yaşlılık mı diyeyim ne diyeyim. Yok canım. Yoksa genç kayım ben. Evet, devam ediyorum. Yüksekliğine baktım. Sadece şuradaki kısmı çizdim. Neymiş şurası? 20. 20 yemez mi bilmiyoruz ama maksimum yüksekliğini yazıyorum şuraya. Daha sonra 5, 15 derseniz yukarıya 2 saniyede çıktığını gördüm. Yukarıya 2 saniye ise aha şuradaki hızını da bilir miyim? Vallahi bilirim. Ne yapar? 20 yapar. Neden? G çarpı T. Bak kekelediğim yer burası. Göze gelme formülü vardı ya, G 10, T de 2 olunca 20. Aa, şurası 53'müş. Yok canım, burada 37 mi? Vallahi öyle. 37 53 üçgeninde 37'nin olduğu yer 4'ün katıysa 53'ün olduğu yer 3'ün katı değil miydi? Bu 4'ün 5 katı. Bu da 3'ün 5 katıdır. Aa, ben Pisagor biliyorum hocam. 15, 20 ve 0 hızının da 25 olduğunu söyleyebilirmişim. Benden ne istiyordu bu amcam? Ay V0 hızı nedir diye soruyor. İşte C, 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 C. Devam. C. Evet, KL cisimleri. Bakın bu da güzel bir soru. Soru tarzı güzel aslında. Eğik atış verilmiş ama hızları vektör şeklinde vermiş. Havada kalma süreleri diye soruyorsa lütfen nereye bakacağım? Nereye bakıyor bu adamlar? Bakalım nereye bakacağım? Bak. K'nınkinin dikine baktım 3 birim. K'nınkinin dikisi 3 birim. Peki L'ninkini de yeşille yapayım. Onun dikine kadar dik bileşeni. O da 2 birim. Arkadaşlar buradaki dik bileşenler süreleri verir. O yüzden birinci kısım doğrudur. Süreler oranı 3 bölü 2'ymiş. Yükseklikler oranı soruluyorsa daha önce demiştik ki H T kare ile orantılıdır. O zaman zamanın karesini alıyormuşum. H'lar oranı o zaman 3 bölü 2, süreler oranı ise H'lar oranı da 9 bölü 4 olmalıydı.
Öyle mi? Değil. Sildim. Ve en son menziller. Arkadaşım menzili alırken dikkat et. Menzilde yatay bileşeniyle hızın yatay bileşeniyle düşey bileşeni çarpımıdır menzili benim için. Bakın K için konuşuyorum. Yatayda 3 birim. K'nın menzili. Yatayı ne kadardı? Yatayı 2 birim, düşeyi 3 birim. Tamam. Sonra L'yi yapacağım. L'yi yeşille yapmıştım. Ne dedim? Menzil. Evet, yatayı L'nin kaç birimmiş? 3 birimmiş. Yatayı 3 birim. Düşeyi 2 birimmiş. Düşeyi 2 birim. Eğer oranlarsanız 6 bölü 6'dan 1 çıkar. Ve menziller oranında 1 olması gerekirdi. O da yanlış. O zaman elimde sadece ne kaldı? Adana kaldı diyebiliyormuşum. Evet arkadaşlar. Atış hareketleri için söyleyeceğimiz aslında bu kadar. Aslında söyleyecek çok şey var. Bir sürü soru tarzı var ama karşınıza en azından temel olarak gelecek soru tarzlarını vermeye çalıştım. Dikkat etmeniz gereken, bakın hangi yönde hareket ediyorsanız onun hız bileşenini mutlaka yazın ve o hız bileşenine göre hareket edin. Temel olarak söyleyeceğim şey serbest düşme. Serbest düşmeyi bilirseniz, 5-15-25 kuralını bilirseniz soruların birçoğunu yapma şansınız kalıyor. İster eğik düz, eğik atış, ister yatay atış, hangi atış olursa olsun temel olarak serbest düşmeyi bilmeniz gerekiyormuş dedim. Evet, bir dahaki derste görüşmek üzere. Fizikle kalın, benle kalın, hoşça kalın.